Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde 800'ün üzerinde üretici tarafından 40 bin dekar alanın üzerinde ekimi yapılan patateste hasat başladı. Sandıklı'da 4 ay sürmesi beklenen patates hasadı başladı. Tarlada özel makinelerle sökülen patatesler işçiler tarafından özenle çuvallara konuluyor. Satışa hazır hale gelen patatesler kamyonlara yüklenerek İstanbul, Ankara, İzmir gibi Türkiye'nin birçok kentine gönderiliyor. İlçede 800'ün üzerinde patates üreticisi 40 bin dekar alanın üzerinde ekim yaptı. Dekarından 4 ila 7 ton arasında rekolte beklenen patateslerin kilogramı 4-5 liradan satılıyor. Hasat yapan üreticileri ziyaret ederek bilgi alan Sandıklı Ziraat Odası Başkanı Mustafa İnci, bu yıl fiyatların düşük olduğunu, bu yüzden üreticinin zarar ettiğini söyleyerek patates ihracatından kolaylık sağlanmasını istedi. İnci, şu anda üreticilerimize patatesin maliyeti 7 ila 8 lira civarındayken patatesler tarlada 4-5 liradan satılıyor. Markete düştüğünde bu patatesler 12-13 liraya hatta 15 liraya kadar çıkıyor. Arada makas çok fazla. Bu patatesin para etmesi için çiftçinin yok olmaması için ihracatın açılması gerekiyor. Bizim burada patates hasadı Temmuz ayında başlayıp 11. aya kadar devam ediyor. Ama şimdi başlamasını bitmesini bırak, çiftçi tarlada bitik. Çalışanlarımız kazanıyor, çuvalcımız kazanıyor, arada komisyoncu kazanıyor, çiftçiye geldi mi komple zarar dedi. Patates üreticilerinden Ali Kama ise patatesin kilogram satış fiyatının düşük olduğunu ifade etti.